Ve selam. Şimdi anlayacaksınız nerede olduğumu. Nurhan annenin kedilerine gidiyoruz. Şu an daha mesai başlamadı. Sabahın köründe yerleştirmeye başladık. Benim araba zorlanacak çünkü. yirmi paketti değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Doğrudur.
Ben şunu şöyle koyayım. Tospilum benim. Ulan alacağım lan. Ford kamyonet alacağım artık. Ve şu an yola çıkıyoruz. Nurhan annenin teyzenin, Nurhan teyze annenin, Nurhan hanım teyze annenin yerine gidiyoruz. Kedilerine gidiyoruz. Daha önce de gitmiştik. Yukarı koyarız onu, tekrar izlersiniz. Linkleri, ulaşım bilgilerini vesaireyi orada görürsünüz. Bayağı heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Çok <laughs> heyecanlıyım, seni görünce daha çok heyecanlıyım.
Hiç, hiç heyecansızsın sen.
Ya benim kafamda on tane şey var, konu var şu anda. Hani heyecanımı yansıtamıyorum.
Bizim kafamızda ne var lan? Saman mı bizim kafamız?
<laughs> Ay onu demek
Doruk Bey gene linç yiyeceksiniz <laughs> Sevgi Hanım.
Sen, sen heyecanlı mısın?
Ben çok heyecanlıyım kedileri göreceğim için.
Ve Senem kaç aydır
Evet.
Senem'i oraya bırakacağız gelecek
kedilere geliyor.
Ben aynen ya, orada ben yaşarım, orada çalışayım daha iyi.
ha.
<laughs>
Evet şu an.
Senem şey istersen istifanı bırak <laughs> çıkar.
Şu an Senem... Haydi ben yola çıkıyorum. Direksiyonda da biliyorsunuz ki benim karıcım kızıyor. O yüzden şey yapmıyorum. Ben hayvanlara kuru yemiş vermeyin.
Vereyim mi?
Lan dilim dışarıda kaldı lan. Ya vallahi güneşi denizi şu an anladım ha. Çok sinir bozucu bir şeymiş.
Birbirinizi yedirin daha iyi.
<laughs> Aa, aa, kıyamadım.
Bu ne? Ceviz.
Ceviz.
Amca dur amca.
Hmm, amca bakmadan geçti.
Fren tutmuyor vallahi. altı yüz kilo yükümüz var şu an.
Vereyim mi tekrar?
Yok.
Ağzım boş.
Hayır yemem de demiyor ya. İlla yedirtecek.
Hayır niye ceviz veriyorsun?
Beynin çalışsın diye.
Ama Senem'in ayrı bir heyecanı vardır bence.
Evet, ben çok heyecanlıyım. Kaç aydır bekliyorum kedi çekimi. İki gündür bir yere mama bırakıyorum.
Ha?
Ben de kediler yiyor, seviniyorum. Meğersem alıp alıp ya çalıyorlar ya atıyorlar.
Sağa dönün. Ardından hafif sola yönelin.
Nereden anladın?
Bugün kabı bulamadım. Çünkü iki gündür e, kap vardı, içi boştu.
Hafif sola yönelin.
Çöpe atıyordur sığırın biri.
Ya da hadi kendisi alıyordur mamaları diye düşünüyorum. Ama bugün kapla birlikte gidince çok sinirlendim.
Vay arkadaş.
Benim mamaları alıp içine Şey koymuşlar, kuru ne derler, pasta. Kuru pastayı bölüp bölüp oraya koymuşlar. Kedi kuru pasta mı yer?
Hayvan sahibi insan yapmaz ama hayvan sever olduğunu düşünen insan yapar. Bu arada bilgilendirme geçelim.
altı yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Kuru pasta yemiyor. Allah. La ah.
Al Doruk sen ye.
Bir de böyle acılı ezme falan koyuyorlar ya kıyamayıp köftesini falan.
He.
Hani böyle şeye gittiğinde.
Yağ, tuz, baharat, şeker yasak.
O vicdan rahatlatma zaten bence.
Bilmeyip verenler de vardır şimdi.
Çatalın solundan devam edin.
Hani günahını almayalım herkesin.
Ya en azından yıkamaları yeterli.
Adana dürümü yiyip yanına soğanları, <laughs> acılı ezmeyi sokağa koymak da ne bileyim yani. <laughs>
<laughs> Yusuf iyi misin?
Tavandan çıkacak birazdan.
<laughs> Aha şundan alacağım bir gün. Aha şundan alacağım bir gün. Dağa gideceğiz var ya, dağdakileri beslemeye gideceğiz onunla.
Bunlar çok iyi beslemeye gidiyor.
Vallahi düşünsene. Bunu sırtına yüklüyorum anda.
Aynen.
Yalnız araba hakikaten kontrolü çok zor şu an ha.
Dur ben geçeyim mi?
Ya. Kontrolü zor dedikten sonra karıma verir miyim ben? Sonuçta senin can sağlığını düşünüyorum karıcığım.
Sonra ayaklarını uzatır şurada oturursun hatta.
Sevgiye ne, sevgiyi ne zaman direksiyona versem beş dakika sürmüyor benim uyumam. Arabayı ters mi çevirsem la ben?
Aa, Nurhan teyzenin kankası yine yanında. Nurhan teyzenin.
Ay bura mı?
Oh, araba ne güzel sürttü.
Aa, Doruk alt takım kırık kırık. Aa, bizim koca oğlan da orada duruyor.
Annem nereye yatmış gerizekalı?
Çok güzel bir yer ya.
Elmanın oraya yatmış.
Üzümlere bak Doruk. Armutlara bak.
Armut armut üzüm.
Oha.
Bak orada da kedi var. Hii, annem.
Kediden bol hiçbir şey yok burada Senem. Bak görürsün.
Ama
Kalın siz.
Ve Nurhan annenin teyzenin, Nurhan hanım teyzenin yerine gelmiş bulunmaktayız. Ha siz bir dakika kapıyı açayım size. Merhabalar. <laughs> Allah'ım sen karşılamaya mı geldin beni?
Nurhan teyze nasılsın? Allah iyilik versin. Hoş bulduk. Mini.
Miyav. Sen ne güzel miyavlıyorsun öyle.
Ben bazılarını hatırlıyorum.
Sen ne güzel miyavlıyorsun öyle.
Yalak bebe.
Oş. Çok güzelsin. Merhaba Nurhan teyze, nasılsın?
İyiyim yavrum, sizi sormalı.
Bizlerdeyiz.
İyi, Allah'ım daha iyi etsin.
Koşturmaca. Tekrar bir ziyaret edelim istedik.
Sağ ol, Allah'ım razı olsun.
Bir gezelim istedik. <laughs> Mamalarımızı getirdik.
Sağ olun yavrum.
Onları hatta direkt indirelim başta biz.
Olur, olur. Çok çok iyi olur.
Sonra içeride biraz kedileri severiz. İznin olursa. Tamam. <laughs> Aynı şeyin kedi kulübelerinin bak kapısına koyarız mamaları.
Bir sorarız yine de.
Aynen.
Olur. Ee, ilkini ben alayım o zaman.
Hadi hatun siftahı sen yap.
Yavrucuğum in aşağıya, in aşağıya, aşağıya yapma.
Allah'ım ne bağırıyorsun anne?
Senin canını yerim.
Ne bağırıyorsun?
Aa.
Yerim sizi Allah'ım.
Bunların hepsinin bir karakteri var. İçeri girince göreceğiz.
Şuna bir bak ya, Tarzan mısın sen? Tarzan mısın eşek, Tarzansın sen. Dur geleceğiz birazdan, bekleyin. Ay şuna bir bak ya. Mamaları taşıyalım.
O göbeğini ısırırım senin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İçeri geleceğiz birazdan. Gel. Oy. Sen hapşırıyorsun, çok yaşa. Çok tatlı değil mi ya?
Allah'ım ya, siz nesiniz öyle ya? Yerim sizi salaklar. Ve o kaçacak. Sen ne yapıyorsun orada küçük çocuk?
Ama
Küçük çocuk. Var mı da?
eğer var daha. Eğer kendi cebimden vermiş olsam bunun havasını yaşamam. Böyle havasını atmam tabii ki ama şu an havasını atıyorum arkadaş. Çünkü katıl butonu açıldığı günden beridir, en başından beridir söylediğim gibi seninsayende. Bunların hepsi sizin sayenizde. yirmi paket mama geldi buraya. Bu çocuklar için yirmi paket mama böyle birkaç gün falan demek anlamına geliyor. Evet, kedi de köpeğe göre daha az mama gidiyor ama kesinlikle ve kesinlikle buraya gelmemin amacını kesinlikle unutmayın. Amaç şu: buraya siz para gönderdiğinizde ben bunları beslemeye geldim değil. Amaç tam olarak böyle yerler olduğunu, böyle yerlere siz de bağışta bulunabileceğinizi bilmeniz. Bunu öğretmeye çalışıyorum size. Aşağıda da bütün linkler var. Kum mama kumbaraları falan falan filan. Bak bak şu kızın emeğine bak. Kendi kadar paket taşıyor.
Kas yapacağım yemin ederim.
Şaka değil hakikaten, beline zarar verme de.
Ama az kaldı. Onu arabayla şey yaparız. Üç paket falan var.
Ha, arabayla. Onun koltuk da var.
Ha öyle mi? <laughs>
Sizin koltukta var ya, bu sefer araba full dolu. Bu arada bir şey eklemem lazım. Şimdiye kadar reklam hiç yapmadım. Bu yine bir reklam değil. Bu bir teşekkür. Bu mamaları biz her barınağa gitmeden önce sipariş verirken Vildan birçok firmayı arıyor ve diyor ki şu kadar paramız var, bize ne kadar kedi ya da ne kadar köpek maması verebilirsin. Firmalardan gelen fiyatları da bir getiriyor benim önüme, listeliyor. Markası, fiyat listesi vesairesini seçiyor. Buradan Kirpipet'e ve Kirpipet'ten Duran Bey'e kesinlikle ve kesinlikle teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ne onların bundan bir haberi var şu an böyle bir şey söyleyeceğimden. Neden teşekkür ediyorum? Güzel, gerçekten farklı bir indirim yaptılar. Şimdiye kadarki fiyatlar, örnek veriyorum beş lira aşağıda, on lira aşağıdaydı. Şu an çok ciddi bir rakam düştü. Bunu söyleyeceğim. Ee, böyle bir bilgiyi vereceğim insanlara. Kirpi Pet ismini duymalarını istiyorum dedim. Çünkü gerçekten şu cümleyle verdi. Hocam siz böyle bir şey yapıyorsunuz ya, biz de artık destek olmak istiyoruz dedi. Bu kadar.
Bu arada Kirpi Pet ben de e, alışveriş yapıyorum.
Sponsorun sponsor sıfır. Ha, Kirpet'ten sen linkini koyarsın sen.
De yukarı kaydırın. <laughs>
<laughs>
Onun için.
Senem bence belini yorma boş yere.
Bitti mi?
Yok, bir biraz daha var.
Ha, bu tarafa da dizmişsiniz.
Kendimi şu an Nasrettin Hoca gibi hissediyorum. Hani bir sürü insan geliyordu. Yok mama getiriyordu, bir şey getiriyordu. Allah cezanızı vermesin sizi.
Allah'ım şunun keyfe bak keyfe.
Kaç.
Gel var.
Kaç. Seni de atarım arabaya bak. Bir kere daha her türlü geleceğiz. Yaş mamalar var. <laughs>
Yaş mamaları şeyden taşıyalım mı?
Yaş mama tek paket al bir tane.
Ha.
Ha. Hazır çıkmışsın bu kadar. Sonra bebelerin yanına girelim. En lezzetli seri bu sefer.
Son bir tane galiba.
Sen bütün almışsın hepsini.
Ha, bir tane kaldı.
Bir tane paket kaldı o zaman. İyi, ben şunu da yukarı çıkartayım. Ben geliyorum, içeri gireriz hemen.
Allah'ım Tarzan.
Sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel senin adın
Bak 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 hemen. Lan yırtma lan, yırtma lan, mama yırtma. Hepsi senin aç gözlüsün.
Nereye nereye? Olmaz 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 içeri.
Sürpriz var.
Atla. Hadi içeri gidelim.
Zaten orta kapı kapalı ya.
Nerede? Aynen aynen.
Arkamızdaki kapı kapalı.
Oradan şu uzaklaşamam. Yalan yalan bitiremedi ya.
Ziyafet var.
Ver. Ben götürürüm abisi.
Güzelliğim
Daha
Allah'ım hepsi nasıl
benim.
kedi olan var.
hareket ediyor ya.
Gel şunu sevsene.
Ha? Allah'ım bu yoluk ne? Yoluğa bak.
Bak bak bak, eşek sıçmış burada.
Doruk ama beslenme saatleri vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, yaş mama biraz verebilir miyiz Nurhan teyze?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Çünkü onlar böyle biraz mutlu olsun istiyor.
Kavga etmeyin. Elim kaldı böyle.
E mamaya koyarsak şey olacak ama ıslanacak.
Mamanın kenarına bak şey yapalım mı? Başka bir tepsi gibi bir şey var mı Nurhan teyze?
Yok yavrum, bir tek tepsiler bu.
Diyeceğim gerek yok. Ya şu maklube mi ne vardı ya hani A abilerin.
O mama.
Dur dur Can.
Yok lan dökerler. Ortaya toplayalım.
Eee jöbüne daldılar bunlar.
Allah'ım.
Heh.
Annem dur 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 dur.
Şeref.
Ben de şuraya.
Ben nasıl dökeceğim ki bunu? Dur dur.
Dök yavrum, dök dök öyle dök.
Eyvah eyvah. Olay çıktı.
Lan lan elim açık.
Dur dur.
Kafana döküldü kafana, yavaş.
Dur. Bir de şuraya dökelim.
Oy.
Evet, farklı yerlere dökelim.
Bu arada dibinde kalıyor.
Bir tane kaldı şunun dibinde.
Allah.
Annem gel.
Geçen sefer Nurhan teyzeden öğrendim bunu.
Aa evet.
Ya can bunu kullanma, hayır. Bunu yiyemezsin. Ağzınız şey olur.
Bunları şey yapalım.
Heh. Bak onu da öğrendim. Tamam. Ağzını yamultunca kafayı sokamıyorlar.
He, diyecektim şimdi kafaya atar bunlar diye.
Şunu da vereyim mi Nurhan teyze?
Heh.
Lan yavaş.
Elinizi sokmayın. Heh, elinizi sokmayın. Ama edepli yiyorlar.
Tamam, senin çantanı alsam
Tabii tabii ben ilk geldiğimde sağlam kavga çıkacak diye düşünüyordum.
şuraya. Bunu yemeğin içine gidecek.
Herkes şeyini biliyor. Gelirken bir daha kaşık getirelim ya. Dibinde kalıyor böyle.
Ekmek suyu.
Bu sefer de makarna kal şey makarna diyorum.
Gel gel.
Mama kalıyor. Çok bu mama ne?
Lan!
Gel.
Burada bir on beş kilo mama vardır herhalde.
Döktü bütün mamayı ya. Bayağı bol koymuş.
Söyleme sevdiğim.
Ve buradan da merhabalar.
Aynen.
Bu anı yayınlamam lazım.
Buraya gel.
Ne yapıyordun?
Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Burada çekim yapıyoruz.
Hemen Hemen sevdir kendini.
Canlı yayın var. Ayıp değil mi yavrum? Ha? Ayıp değil mi böyle şeyler yapıyorsun?
Gel annem gel.
Kameralar önünde. Ha, ısırayım mı şimdi ağzını şimdi?
Gel. Gel annem gel, hemen de geliyor ya.
Oş! <laughs> Çocuk sarhoş oldu. Ne oluyor lan?
Hemen de diyorum geliyor ya hemen de.
Çok tatlı ama yavrum ya. Oy güzel çocuğum benim. Hepsi o kadar sevdiriyor ki kendini.
Şşt, para sokacağım size. Hadi yiyin bir an önce mamaları.
O kadar insancıl ki hepsi.
Aç değiller ama ya. Baksana.
Doydular ama birden sarıldılar.
Yavaş yavaş.
Kedi belgeseli gibi oldu. Şunlara bak.
Bu da
Yalanan yalanına. Yatağa geçen yalanıyor.
Allah'ım ya sen çok nazlı mısın sen ha?
<laughs> Çok tatlı ya.
Herkese söyle.
Bu da hanım o.
Çok güzel ama ya.
Aynen.
Suratı baksana.
Gel buraya gel köpek balığı. Tepemde gezen de o benim.
Sinirlendi.
Dayağı yiyeceğim şimdi burada ben. Annem çok güzelsiniz ya. Annem hepiniz çok tatlısınız ya.
Lan kavga etmeyin. Kafanda mama var lan salak.
Adaymış o.
Aldılar önce gündü.
Arda Arda.
Arda mı bunun adı?
Arda.
Bunun bayağı göbeği var ya.
Arda götü başı büyük. Götü başı. Anam göbeğe bak. Göbeğe bak.
Yapma çocuğum.
Tedaviden yeni çıktı.
Öyle mi? Maşallah iyi çıkmış. Tedaviden yeni çıkmış bu bebe Arda.
Ya sen niye video söylemiyorsun?
Güzelliğim benim.
Hayattan küsmüş.
Buranın düzeni bence o kadar olabilir ha.
Bu çekimi yapmayı çok seviyorum. Tan.
Bunlar bize bayağı masaj yapıyor.
Hmm.
Onu da bir köye atmışlar, bacağını kırmışlar. Onu
Hangisi?
Şu mu? Bu mu? Hmm. Annem çok tatlı mı iyileşmiş?
aldık, iyileştirdik.
Bu arada buradaki çocukların çoğunluğu hasta, sakatlık vesaire durumları var.
Arda sensin. Arda.
Ya bunlar şu an böyle keyfimizden kapalı mekanda bakılmıyor. Hepsinin bir derdi var.
Kavga etmeyin çocuklar.
Sokağa salındığında... Ben niye yüz yüze konuşmuyorum ki sizle? Sokağa salındığı zaman tekrar bu hastalıklara kapılıp maalesef...
Bir de beni yaladı.
Sakalın içinden mama çıkıyor. Maalesef sokağa salındığında tekrar hastalanma gibi ihtimalleri var. O yüzden burada gerçekten sağlıklı olduğunu inanılan durumlarda güzel haber. Sahiplendirme de yapıyor Nurhan teyze. Sahiplendirme için Nurhan teyze ile direkt iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi aşağı koyuldu link mink hepsi.
Allah'ım uyku saati mi ya?
Dur, sevmeye de gelebilirler ya.
Ve tam ona geliyordum.
Ha.
Hatun'un benden çok yaşayacakmış.
Sohbeti sevmeye de gelebilirler.
<laughs> Sevmeye de gelebilirsiniz. Nurhan teyzenin yanına bu şekilde ama kesinlikle ve kesinlikle bir çam, çaban, çoban sakızı ça, çam çam sakızı çoban armağanı çam,
Çam sakızı çoban armağanı. Çoban armağanı.
Abi yok.
çam sakızı çoban armağanı. Ha, çam sakızı çoban armağanı kesin eliniz dolu gelin efendim.
Çam sakızı.
Yani bir kilo alın yine alın yani demek istediğim konu. Ve arayıp gelin. Burası çünkü bir özel işletme vesaire bir yer değil.
Daha bir şey yok artık.
Nurhan teyzenin evinin bahçesi. Nurhan teyze bu çocuklar için böyle bir yere taşınmış durumda. O yüzden arayın, bağışta bulunun buraya, gelin, sevin vesaire vesaire. Zaten amacımın da bunları tanıtmak, göstermek olduğunu biliyorsunuz.
Allah üstünü mahvetti.
Çok güzeller ya. Anam ben sıcakta yandım.
<laughs> Ya hemen oraya gittiniz ya.
Ha ne oldu? Sevmek zorunda mıyım? Hadi seveyim gel. Götünü seveyim. Götün başını seveyim. Oh oh oh. Nasıl sevecen görüyor musunuz? Çok güzel bu çocuklar. Çok.
Anne çamaşır suyuna mı batırdılar seni he?
Senin resmini çekmek istiyorum ben.
Hiç
Evet, bazıları ürkek.
Aynen. Zaten sevdirmek isteyen geliyor.
Ya şunun, şunun asaletine bakar mısın? Tosunum benim. Bunun adı ne? Var mı?
Bunun adı yok. Ha.
Bunun adı yok. Kalender.
Kızı nerede?
Garip.
Arkadaşım Sevebilir miyim?
Poz veriyor.
Yavrum bir sürü mama açtık oraya.
Bilir miyim?
Siz hala kutusunun başında kavga ediyorsunuz.
Sevebilir miyim? Sevemezmişim peki. Suyuna batırmışlar patilerini.
Herkes bir köşede yalanıyor. Çok güzel mekan olmadı mı ya? Ya onların keyifli halini görmek çok zevkli.
Allah hangisini sevmedim diye bakıyorum şu anda.
Senem, bunlar senden yalnız.
Nasıl ben?
Masada son kalanlar.
<laughs>
Ağızları küçüktür belki.
Senem gibi ağzı küçük.
Yemeğe en son kalıyorlar. Ay sen geldin gene. Annem! Annem!
Kızım.
Ne oldu, beni pek bir kokladın?
Oğlum.
Ha? Göbekli.
İki gün önce kedi almaya gelmişler.
Kavga yok.
Çok affedersiniz diyor ki şey diyor, ben diyor öyle kedi istiyorum ki diyor, çişini kendim yaptırtacağım. Annesinden ayıracak onu da. Hani
Çişini kendi mi yap?
Yavru bebek.
bebeklere çişini yaptırtırırız ya pamukla beraber.
Hı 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 hı.
Öyle almış o kedi, o yırtıyormuş etrafı da yeniden bir kedi daha istiyor yani. Öyle olsun diyor, küçük yani. Annesinden ayıracak alacak yani, o kadar geri zekalı.
Yok, kendi yaptırtacak.
O baya o baya fante, fantezi yap,
Kovsaydım direkt. <laughs>
Kediyi oyuncak olarak
böyle saçma bir...
Saçma ki saçma.
zannediyor. Annem çok güzelsin.
Hayatımda ilk defa duydum ama yani bu Nirvana oldu.
Bir de onunla uğraşmak da kolay bir şey değil yani.
Amacı ne ya? Bir hakikaten uğraşmak da kolay değil.
Yani kendisi annesi gibi olacakmış.
Ha yani o şey istiyor böyle, elimde büyüsün bana öyle alışsın.
Aşkım ısırma sen beni.
He he. Dangalak ama fantazi
Sap,
Isırmazsan mı beni acaba?
ki çok.
sapkınlık yani. Başka hiçbir şey değil.
He he.
Yusuf tutayım mı biraz da sen ısır.
Yani annesinden ayıracak onu, annesi bakalım yaşayacak mı?
Annem suçu.
Anne arayacak. Var mı bu arada böyle yavru falan var?
Yok. Beş tane dükkandan geldi.
Öyle mi? Burada mı?
Burada doğum etti ama şey onları yuvaya gönderdik. O kadar büyüdüler.
Ha yavrular gitti.
Gel.
He?
Yuvalandılar. Şükür. Çok iyi. Buradan sahiplendirme de yapıyoruz.
Alan olursa yapıyorum.
Gel annem.
Mantıklı şekilde gelenlere sahiplendirme de yapılıyor. Mantıklının kelime karşılığını zaten az önce Nurhan teyzem söyledi. Mantıksız saçma sapan şeylerle de gelip insanların vaktini harcamayın burada.
Gel aşkım geç. Gel tamam.
Yani burada uğraşacakları birçok şeyin içerisinde bir de oturup böyle saçma sapan isteklere zaman harcamamalılar bence. Çok güzeller yani. Valla öyle beslemeye çalışan da bu arada beklerim yani. Ben hemen vereyim bir tane ben.
Anarşi.
<laughs> Anarşi sıkıysa beslesin. Ben bir aydır bakıyorum da yavru sütle
Bir ay oldu mu?
Yusuf şuna bak nasıl.
İki hafta falan olmuştur.
iki üç hafta falan temiz. Bir aya yaklaştık artık. Bakma küçük de yani öyle küçük değil. Şey, anne nerede bilmiyoruz. üç dört günlükken falan bulduk.
Beş yavrularda mı?
Kardeşlerini kaybet yani.
Ay, yaşamıyorlar canım, yaşamıyorlar.
Ya, yaş annem dur.
Bir tanesi yaşadı. O anarşi yaşadı.
Çok zor. Yaşatabilmek çok zor. Büyüğünü bile yaşatamıyorsun.
Hakikaten öyle.
İnsanlara geliyor ki yani bunlara bakmak o kadar kolay ki böyle. Çoğu ölüyor yani.
Aynen öyle vallahi. Gerçekten bizde de
Nurhan teyze kendi sütümden verdim.
Ay canım benim.
Buzluktan sütümü çıkarttım, açtım onu verdim. Ya tutundu, hayatı tutundu, bayağı iyi.
ya onu tutunmama şansı şansı yoktu ya.
Bence sizin sevginiz şeyinden dolayı Sevgi Hanım.
Ana sütü tabii.
Sizin sütünüzden.
Ana sütü verildi.
Tabii.
Anarşi ana sütü işte, evet. Ana sütü derken sevgi olarak ana sütü, sevgi sütü.
Çocukların mamasından da verdik bu.
Ya gerçekten zor. İnsanlara güvenmek de zor. Bu tip tablolarda sahiplendirirken.
Allah'ım sen bizim Çaçi'ye benziyorsun.
Şimdi o söylemiş. Bir de söylemeyenler var yani. Bahane arayıp böyle bir şekilde alıp hevesi geçip üç gün sonra salacaklar da var.
Atacak.
Maalesef. Instagram malzemesi değil bu hayvanlar.
Benim bunların çoğu atılmış kedi yani. O kadar hani sokağa giderseler ölürler şeysi
Hatırlıyorum.
Arda.
yok şansları diye bu kadar topladım. Ve o zaman çok azimliydim.
Dertli bir iş işte. Ay şu andan İtibarın artık sokağa da salamaz. Yani.
Yok, sokağa salarsan ya ölürler, yani yaşama
Annem! Annem!
Valla yası yok valla.
şeyleri yok.
Bunlar ölürler ya. Hani hasta olurlar.
Şey yapana kadar baklayacağım. Hasta olan ölene kadar bekleyeceğim.
Sen yeni almayacaksın artık.
Almıyorum ama gene de o kızımızdan, hani o kızımız öyle bir iş yapıyor ki
Yeni alma içeriye.
Gel.
hamile anneleri alıyor, doğum ettirip onlara bakıyor ve o gelirse oradan yuvaya gitmeye yavrulardan buraya on tane geldi.
Evet, aslında yavruların ya da kedilerin buraya nasıl giriş yaptığını da öğrenmiş olduk.
He.
Valla Allah kolaylık versin diyorum ya.
Bu sene, geçen sene hiç gelmedi, bu sene on tane geldi.
Evet, sayı şey değil, böyle artmış falan görmedim hani.
Yok, bura iyi, üstte var yani. Yavrular yukarıda evde.
Evin evin içeride de vardı.
Yavrular var.
Yavru var mı şu an evde? Yukarıda. Harbi. Yavruları da görelim. Eğer izin olursa çıkabilirsek.
Çok tabii tabii yavrum.
O zaman ben çıkarım.
Ev ortamına girmeyin.
<laughs>
Valla maskeleri takalım.
Yok, ben Nurhan teyzenin şey için.
Allah'ım.
Yok benim şeyim yok, kurban olsun teyzem, ben şeyli değilim.
Evin içerisine gezmeyelim. Oy.
Aşıların oldun mu Nurhan teyze?
İyiyim yani, oldum oldum.
Tamam. Biz de olduk.
Yok hiç şey, ben o kadar çok bir de gezdim, bana bir şey olmadı şükürler olsun.
Nurhan teyzem sana... <laughs>
Maşallah diyeyim.
Nurhan teyzem gibi olmayın.
Maşallah diyor.
<laughs>
Gezmeyin hemen.
Gezmeyin. Korona var. Oturun evinizde. <laughs> Kumda kamufle oldu bak. Orada bir kedi var. Görmüyor. Ya Rabbim, o nasıl bir güzellik. Anam. Sıçıyor. <laughs> İşedi bak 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 bak. Bak şunun kadar temiz olun ya. Şunun kadar temiz olsan. Sen de bakın.
Atıyor.
Kamerayı çekiyoruz burada, ne bakın. Şunun kadar temiz olun ya. Gel gel bal dudak. Çok güzel dudakları. Evet, biz şeyin Bodrum'un beachlerinde değiliz şu an efendim. Çıkalım hadi, yukarı çıkalım.
Hadi.
Vallahi ben Nurhan teyzeyi oyalamak istemiyorum aslında. Vaktini almak istemiyorum. Ama bir yandan bunları da çekmemizin bir önemi var. İnsanlar görsün istiyorum.
Çek yavrum, çek yavrum.
Senin işin gücün bunlar zaten.
İçeride de yatanlar var.
Hı, onlar genelde gizlenenler.
Şurada bir tane de çatıda yatıyor.
Biraz tırsık.
<laughs> Çatıda yatıyor.
Bayağı arkasını dönmüş o ya.
Aa, hayatı
Ne yapayım?
Yusuf şunun haline baksana. Dur, hiç elleme, hiç elle.
Allah.
O göbek ne ya?
Allah döndü ya.
Ben bir şey yapamam.
<laughs>
Ay şuna bak, ayakkabıya tutuyor.
Yusuf artık bir sahibin var. Hadi yukarı çıkalım. Gençler hadi bize müsaade. Ha bu arada evet, içeriden de bir çamaşır makinesinin linkini bırakıyorum arkadaşlar.
Orada da yatakları var.
<laughs> Burası bu çocukların yatak alanı. Kapalı alan. Yağmurlu yerler zamanlarda dışarısı yağmur almıyor.
Allah'ım kaçmayın.
Gördüğünüz üzere kapalı. Ama böyle ortamlarda, yani hava çok soğuk olduğunda falan buralara giriyorlar. Geçenki videoda zaten hatırlarsınız. Şu an kış olduğu için yatak yorgan şey yorgan yok, yatak var. Ama senin fotoğrafını senin fotoğrafını çekeceğim.
Şu suratsızın tipi.
Bu suratsızlık ne ya?
Ve kaçtı. Geldi yine tipini şey ettiğim dedi ve kaçtı. Bu da ayrı bir suratsız.
Allah'ım sen karamel. Karamel.
Neyse şeyden bahsediyordum. Burada normalde bayağı insan yatarmış gibi yastık ve yorganlar seriyorlar.
Gel gel.
Biz kış ayında gelmiştik biraz daha.
Gel karamel. Annem, annem.
O zaman altına girmişlerdi, hatırlıyorsunuz. Bayağı birkaç tane kedi grubu bir yorganın altındalardı. Burası zaten kum kabı biliyorsunuz, doğal kum kabı. Açık umumi tuvalet. Haydi yavaştan dışarıya doğru çıkalım. Kedilerin ama en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Ortada hiç kaka, çiş falan bir şey yok. Hep kuma yapıyorlar ya. O çok zevkli bir şey. Burası da aynı şekilde. Koğuş burası.
Burada bir tek sen mi varsın ya?
Burası yatakhane. Burası bu arada kışın bayağı bir sıcaktı biz geldiğimizde.
Anne, sen deminki tombiksin. Gel.
Sakat dediğin buydu değil mi?
He he, sakat o.
Nurhan teyze.
He.
Topallama var belli.
Ay annem nasıl topallıyor.
Gel hadi.
Anne, anne.
Bacağı kopmuş yürüyormuştu o, onu böyle hani asılıyor.
Aa.
Evet, üstüne basmıyor şu an.
He he, çünkü çok demek hasar görmüştü ki.
Şükür bacağı kaybetmemişiz en azından da.
Yok yok, he, şükürler olsun.
Çünkü toparlayarak basıyor ama tam değil. Ya bu şükür yani şu an yaşadığı. Kendimi oyunda haritada oynar gibi hissettim. Millet yol tarifi veriyor falan. Dananın adı ne Nurhan teyze?
Toma.
Toma, ha hatırladım.
Tomaydı. Toma.
Doğru.
Toma?
Toma mı? <laughs> Sen Toma mısın ya?
Toma ama çok utangaç bir Toma.
Allah'ım kafaya bak.
Çok ut- Oğlum böyle Toma mı olur lan? <laughs> Yattı lap diye.
Su fışkırtıyor. <laughs>
Oy oy. Geçen sefer çok sevememiştim seni.
Çok güzelsin
Kedilerin
Adam çok
Soma.
koruyucusu bu.
iyiydi, sahibi çok iyiydi.
Soma çok tatlısın.
Buranın şeyi ne?
Hadi ben bir iki dakikalığına içeriye giriyorum, yavruları çekip geliyorum.
Ben de geleceğim.
Senem geleceksen sen de gel.
Allah'ım burada da güzellikler.
Anam bura senin evin direkt. Biz eve mi çıktık? Allah'ım Allah'ım.
Anne.
Ne yapayım, bu yemek yemiyor yavrum.
Sevebilir miyim seni?
Ne vurayım ona?
Sevebilir miyim seni?
Mantar filan vuruldu.
Nurhan teyze bunu bir sevgi görsün. Gel. Bu çocuğu Sevgi ablası görecek şimdi. Ben yorumlamak istemedim. Sevgiyi çağırdık yukarı. Pandemi dolayısıyla da çok dolanmak istemiyoruz.
Yemek yemiyorlar.
Uf, yavrum ya, o da orada. Canım orada bir tane yavru var.
Baba.
Buna her tedaviyi uyguladım yavrum.
Korkma dur. Bakacağım sadece.
Burada da bir tane daha var.
Gırgır ya. Gırgır makinesi.
Evet, Senem bulduğu yerde çekiyor. Ne yapıyorsun? Lan! Eşek sıpası. Seveceğim bir şey de yapmadım. Bak ya.
Kaliteli mama istiyormuş Doruk Bey, ondan öyle.
Kaliteli mama mı istiyormuş? Götüm.
Biraz, biraz önceki smokin bu.
Bak ya. Sevdirmiyor ya.
Biraz önceki smokin bu. Evde de bağırıyordu ya.
O.
Kaliteli mama yemeye gelmiş sokakta.
E, kaliteli daha ne yiyeceksin lan? Bizim getirdiğimiz kaliteli işte.
Onunla mı besleniyor?
Tosunları. Tamam, sakin ol. Bunları da bir görelim. Bunlar buranın bekçileri. Tamam tamam, gidiyorum. Hiç huzurunuzu kaçırmayayım. Gidiyorum. Bunlar buranın bekçileri bu arada. Bakın hem korkuyor hem saldıracak.
Bir şey yapmak istemiyorum ama.
Evet, şu an biz çıkışa doğru yöneldik. Hatta şöyle çekeyim, ikinize de konuşuyor olayım. Biz çıkışa doğru yöneldik. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Katıl butonunun gelirleriyle geldik. yirmi paket mamayı bıraktık. Sevdik çocukları. Nurhan teyzeye teşekkürümüzü ettik. Ve sizden şu dakikadan sonra yapılması gereken sizde mama kumbaralarından mamalarını en azından sağlayabilin ki Nurhan teyze burada tedavilerine, klinik masraflarına falan para harcayabilsin. En azından gücü kalsın. Bu kadar söyleyeceklerim. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Gençler, sizden şöyle bir isteğim var. Nurhan teyzenin şu an özel hayatını ayrıntılarıyla size anlatmayacağım ama kötü bir dönem geçiriyor. Ee, ve bu dönemde bana söylediği bir kelime çok etkiledi beni, bir cümle. Hani arada bir kedileri sevmeye birileri dahi gelse o beni mutlu edecek dedi. Yalnız kalmış bu dönem içerisinde. Hani kötü geçirdiği bir dönem ve insanlarla sohbeti özlemiş halde. Onun için eğer bir şey yapamasanız dahi hani sizden isteğim vakti olan ne bileyim bir hal hatır sormaya, kedileri sevmeye dahi olsa gidin. Bu kadar.